Karanlıkta yolunu bulamazsın. Konuşurum, beni hiç tutamazsın. Gerçeklerden hiçbir zaman kaçamazsın. Hak ettiğini görmeden yaşayamazsın. Ait olmak birine güzel, sevmek mesele. İşte budur bütün mesele. Bahane her şey, ortam şahane. Olta elinde, hadi size rastgele. Kafayı yormayız, ağzımız tatsız. Olmuşsunuz ağızlara sakız line. Genetik babadan, duruşunuz ruhsuz. Olmuşsunuz arsız, en çok da gamsız. Uzakta yolunu bulamazsın. Konuşurum, beni hiç tutamazsın. Gerçeklerden hiçbir zaman kaçamazsın. Hak ettiğini görmeden yaşayamazsın. Karanlıkta yolunu bulamazsın. Konuşurum, beni hiç tutamazsın. Gerçeklerden hiçbir zaman kaçamazsın. Hak ettiğini görmeden yaşayamazsın. Karanlıkta yolunu bulamazsın. Konuşurum, beni hiç tutamazsın. Gerçeklerden hiçbir zaman kaçamazsın. Hak ettiğini görmeden yaşayamazsın. İnananla çıkarım ben yola, İkna edilmişlerle değil. Hangi dalın yaprağısınız hiç, ama hiç belli değil. Hayat güzel, çok da hızlı, hiç endişe yok ne olur. Ne olur. Gönlü ayran olanın hep çalkalayanı çok olur. Çok olur. Karanlıkta yolunu bulamazsın. Konuşurum, beni hiç tutamazsın. Gerçeklerden hiçbir zaman kaçamazsın. Hak ettiğini görmeden yaşayamazsın. Karanlıkta yolunu bulamazsın. Konuşurum, beni hiç tutamazsın. Gerçeklerden hiçbir zaman kaçamazsın. Hak ettiğini görmeden yaşayamazsın.